Merhaba, biz Bursa Otomotiv Lisesi EndüstriX takımıyız. Teknofest Sanayide Dijital Teknolojiler Yarışması'na Otobot robotumuzla katılacağız.
Otobot'ta endüstri, endüstriyel servo hub motorlar, R S dört yüz seksen beş destekli motor sürücü, Raspberry Pi beş kontrol ünitesi ve tek bir kamera modülü kullanıyoruz. Kızılötesi sensör ile engel algılama, gel tip akü ile kesintisiz güç ve Python tabanlı G U I arayüzümüzde tam entegrasyon sağladık.
Aracın teknik özelliklerine gelirsek altı yüz ona beş yüz milimetre taban ölçüsüne dokuz yüz yirmi milimetre yüksekliğe sahiptir. İki parçadan oluşuyor. Gövde ve üst yapıyı okulda Sigma profillerden tasarladık.
Robotumuz web arayüzü üzerinden verilen komutlarla bir noktadan başka bir noktaya stabil ve dengeli şekilde hareket eder. Tüm hareketler kullanıcıya anlık olarak ekranda bildirilir. Robotun
Tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Şimdi sistemimizin U I tasarımına geldiğimizde burada ilk başta bir giriş sekmesi bulunmakta güvenlik amaçlı. Burada kullanıcı bilgilerini girdikten sonra ana kontrol panelimiz açılıyor. Bu şekilde girelim. Burada kullanıcı ismi, çıkış butonu, okulumuzun logosu ve Teknofest'in logosu bulunuyor. Aşağıda şarj durumu, başlangıçtan itibaren çalışma süresi, sistem durumu, Q R kod durumu gözüküyor. Şu an pasif gözüküyor. Çizgi izlemeyi başlattığımızda aktif olup okunan Q R kodları gösterecek. Çizgi izlemeyi başlatalım. Şu an gördüğünüz gibi çizgi izleme aktif. İzlenen çizginin görüntüsünü de burada sunuyor. Gördüğünüz gibi. Ve okunan Q R kod bilgisini hem ekranda gösterdi hem de burada Q R kod okundu olarak gösterdi ve, e, robot dönüşünü gerçekleştirdi. Şimdi çizgi izlemeyi durdurup buradan manuel olarak da kontrol edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ileri tuşuna bastığımızda ileri gidiyor. Gördüğünüz gibi geri dur, dur tuşuna bastığımızda duruyor. Duruyor. İleri tuşuna bastığımızda geri gidiyor. İleri tuşuna bastığımızda ileri sağa dönüyor. Sağa dönüyor. Sola dönüyor. Bu şekilde manuel kontrol de gerçekleştirebiliyoruz.
Şimdi robotumuzun acil stop düğmesini kontrol edeceğiz. Acil stop butonuna basınca robotumuzdaki tüm elektronik devre kapanıyor.
Robotumuzun özgün taraflarına da gelirsek, robotumuzda kullanmış olduğumuz üç boyutlu parçalar ve alüminyum malzemeler okulumuzda biz tarafından işlenmektedir. Aynı zamanda okulumuzda basmış olduğumuz üç boyutlu parçalar da robotumuzun üzerinde görülmektedir. Aynı şekilde Raspberry ve Raspberry Pi kamera, kamerasıyla bir tane kamera kullanarak kullanımı daha da sadeleştirerek daha da özgün bir kullanım sağlamaktayız. Kodlarımız ve ayrıca robotumuzun tasarımı özgün olup sadece bize aittir.